MemnuniyetleGenç. Mersin'de gençliğe özgürlük, eğlence, nitelikli eğitim fırsatı sunmaktan memnuniyet duyuyoruz. Çamaşır kafeler. LGS hazırlık kurs merkezleri. Üniversite hazırlık destekleme kurs merkezleri. Lisans ve ön lisans eğitim yardımları. Öğrenci yurtları. Otobüs ücretleri. Mercek Meslek Edindirme Kurs Merkezleri. Merci Öğrenci Danışmanlık Merkezi. Yeni nesil kütüphaneler. Kültür ve sanat etkinlikleri. Deniz Kızı kafelerde öğrencilere part-time iş imkanı.
İlerlemek isteyen her öğrenciye karşı destekleri sonsuz.
Büyükşehir'in dershanesi sayesinde başarı elde ettim. Tüm öğrencilerle ilgilendiler.
Gençler çok güzel düşünülmüş, çok detaylı düşünülmüş.
Belediyeye teşekkür ediyoruz böyle etkinliklerden dolayı.
Bize çok destek oldular. Gerçekten çok memnunuz.
Mersinli aldığı hizmetten, Büyükşehir hizmet etmekten çok memnun. MemnuniyetleMersin. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.